Değerli izleyenler, Ticaret Bakanlığı fahiş fiyat uygulayanlara göz açtırmıyor. Ekiplerin denetimleri aralıksız sürüyor. 81 ilde eş zamanlı olarak marketler denetleniyor. Diyarbakır'da Ticaret İl Müdürlüğü ekipleri raf ve kasa fiyatlarını karşılaştırıyor. Ürünlerin son kullanma tarihleri kontrol ediliyor. Muhabirimiz Hümeyra Pardeli Dündar da o denetimlerden birine eşlik etti.
Ticaret Bakanlığı fahiş fiyat artışlarının önüne geçebilmek için denetimlerini sıklaştırdı. Biz de Diyarbakır'daki o denetimlerden birine eşlik ediyoruz. Ticaret İl Müdürlüğü ekipleri şu an sahada o zincir marketlerden birinde denetim yapıyor. Rutin olarak yapılan kontrollerden birisi aslında bu. O fiyat etiketleri şu anda kontrol ediliyor. Ürünün raf ve etiket fiyatı kasada aynı olması gerekiyor. Aykırılık halinde elbette ki buradaki etiket fiyatı geçerli oluyor. Vatandaşlar bilgilendirildi önce, bir broşür dağıtıldı. Vatandaşların hangi haklarını bilmeleri gerektiği konusunda uyardı. Ekipler şu anda da o denetimleri ekranlarınıza getiriyor. Kameraman arkadaşım Emre Veli. Diyarbakır'daki denetimler çok sıkı bir şekilde devam ediyor aslında. 2025 yılında bugüne kadar 4028 işletmede ekipler denetim yaptı. Aykırı ürün bulunduran 470 firmaya da 4 milyon 625 bin 526 lira cezai işlem uyguladı. O etiketlerdeki tarihlere de bakılıyor. Ne zaman değiştirilmesi gerektiği elbette bakılıyor. Yine son kullanma tarihi geçmiş ürün var mı yok mu da bunlar da yine ekiplerin dikkat ettiği hususlardan birisi. Hemen şunu da ekranlarınıza getirelim. Ticaret İl Müdürlüğü ekipleri bu broşürü vatandaşlara dağıttı. Hakları hakkında da bilgilendirmeler verdi. Eğer bir markete gittiniz, fiyat etiket ürünlerinde ya da son kullanma tarihinde fahiş fiyat uygulaması varsa 175'e ya da CİMER üzerinden vatandaşlar o firmayı, o marketi de ihbar edebilecek.